Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Gözlerini aç ne olur. Ne olur gözlerini aç. Kapatma gözlerini. Bana bak, bana bak, kapatma gözlerini ne olur. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır.
Ambulans ihbarlarından aldım haberi. Öğrenir öğrenmez hemen geldim. Afife Hanımlara da haber verdim. Durum nasıl? Doktorlar ne diyor? Hira Hanım. Hira Hanım. Orhun Bey ve sizi bulmak için çok uğraştık. Ama maalesef başarılı olamadık. Bütün girişimlerimiz sonuçsuz kaldı. Orhun Bey, Orhun Bey iyi mi?
Dayan. Ne olur dayan. Yalvarırım dayan.
Hocam kurşun sağ atriuma isabet etmiş. Aort kapağına da çok yakın. Çıkarmak için çok riskli bir bölgede. Ayrıca kardiyak tamponat ihtimali de var. Hemşire hanım yıkama yapalım.
Yalvarırım dayan.
Merak etmeyin. Orhun Bey güçlüdür. Dayanacaktır. Hira Hanım, aç mısınız? Size bir şeyler getireyim mi? Hira Hanım. İyi misiniz efendim? Hira Hanım. Hira Hanım! Hemşire Hanım! Hemşire! Yardım edin! Hira Hanım, Hira Hanım iyi misiniz?
Ne oldu?
Kalp atışlarını dinliyorum.
Dinle bakalım. Ne söylüyor kalbin?
Bilmem. Ne diyor?
Hep senin için atacağını söylüyor. Hira. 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 Hira.
Hocam pulmoner arterde hasar var.
Aort şişmeye başladı. Ödeme engel olmamız lazım.
Serumu arttırın hemşire hanım. Yıkama.
Sen masumsun. Bunu artık biliyorum.
Keşke bilmediğim bir şey söyleseydin.
Seni geri kazanabilmek için her şeyi ama her şeyi yaparım. Bir yolunu mutlaka bulacağım. Kendimi sana affettireceğim.
Asla. Seni asla affetmeyeceğim.
Herkes ikinci bir şans hak eder. Haklısın. Artık bir nokta koymak zorundayız. Senin bu konakta rahatça hareket edebilmen için konaktan ayrılmaya karar verdim. Artık konakta yaşamayacağım.
İkimiz de ölmek zorunda değiliz. Senin ailen var. Benim kimsem yok. O yüzden bırak, ne yapacaksa bana yapsın.
Ben varım. Senin ölümün demek benim ölmem demek. Ha sensiz olmuşum, ha ölmüşüm. Bir defa yaşadım bunu. İkincisine gücüm yetmez.
Kalbimdeki yarayı iyileştiremez.
Kalbimi yerinden söküp sana veririm o zaman. Yarasız, aşkla dolu bir kalbin olur. Sana nasıl bir gözle baktığımı, nasıl bir sevgiyle bağlanmış olduğumu da anlamış olursun. Dinle bakalım. Ne söylüyor kalbin?
Bilmem. Ne diyor?
Hep senin için atacağını söylüyor. Hira, Hira, Hira.
Hocam iç kanama başladı. Hasta kan kaybediyor. Hemşire hanım hemen acil kan getirin.
Hocam nabız kritik eşikte.
Nabzı kontrol altına alamıyorum.
Hocam hastayı kaybediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.